Merhaba arkadaşlar, ben Tuğba öğretmen ve kahvem burada. Kaldığımız yerden devam etmeye var mısınız? beşinci sınıf dörtgenler konusunda kalmıştık hatırlarsanız. Şimdi dörtgenler ve özelliklerini işleyerek kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi başlayalım. İlk dörtgenimiz kare. Kareyi şekil olarak çizdim ben buraya, daha rahat görebilmeniz adına. Şimdi buradan bakalım. Karemizle ilgili bilmemiz gereken dört tane özellik var önemli. İlki nedir? Tüm açıları doksan derecedir. Kare ile ilgili. Açı dediğim yerler burasıydı hatırlarsanız. Bu kısımlar hep doksan derece olacak. Diğeri tüm kenar uzunluklarımız eşit olacak. Ne demek bu tüm kenar uzunluklarının eşit olması? Dört kenarı da birbirine eşit. Gelelim diğer özelliğimize. Karşılıklı kenarları paralel olacak. Bu önemli. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yani buyla bu, bunları harflendirecek olursak A D kenarı B C kenarına paraleldir. A B kenarı C D kenarına paraleldir. Diğeri ise köşegen uzunluklarımız. Bu da neydi? Köşegen uzunlukları eşit uzunluktadır ve birbirini dik ortalar. Köşegenin ne olduğunu hatırlıyoruz değil mi? Bir köşeden komşu olmayan karşı köşeye çizilen doğru parçasıydı. Yani bu bir köşegendi. Bu da diğer köşegenim olacak. Ve bu köşegenler hem eşit uzunlukta hem de birbirlerini dik olarak ortalayacak. Ortalaması ne demek? Şuranın uzunluğuyla buranın uzunluğu eşit. Bununla da bu, ki bu kare olduğu için hepsi aynı demektir. O zaman tekrar edecek olursak kare ile ilgili tüm açıları doksan derecedir. Tüm kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Köşegen uzunlukları eşit uzunluktadır ve birbirini dik ortalar.
Evet, ikinci dörtgenimiz dikdörtgen. Dikdörtgen içinde yine dört tane önemli özellikten bahsedeceğiz. İlki yine açılarımızla ilgili olan neydi? Tüm açıları doksan derecedir. Aynı karedeki gibi. Açıları yazıyorum. doksan derece olan kısımları gösteriyorum. Bu ilk özelliğim. Diğer özelliğim kenar uzunluklarıydı. Bunda da karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacaktır. Karşılıklı, yani bu ne demek? Kısa kenarla kısa kenar eşit birbirine, uzun kenarla da uzun kenar birbirine eşit demektir. Ve aynı şekilde eşit olan karşılıklı kenarlar birbirlerine paraleldirler. Bu paralellik önemli bir durum. Unutmuyoruz. İleride bununla ilgili bir vurgu yapacağım. En sonuncusu da köşegenlerimizdi. Köşegenleri eşit uzunluktadır ve birbirini ortalar. Aynen köşegeni gösteriyorum. Buradan çizdim. Buradan çizdim. Yine birbirini ortalaması, yani eşitliği söz konusu. Fakat karedeki gibi kesiştikleri yerde bir dik açı söz konusu değil. Toparlıyoruz. Tüm açıları doksan derecedir. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Köşegenlerinin uzunlukları eşittir ve birbirini ortalar. Buraya hemen bizim için çok önemli olan kuru kafamız geliyor. Hatırlatıyorum. Bunu siz de kuru kafa olarak çizmeyi unutmuyorsunuz. Bu da şu. Kare özel bir dikdörtgendir. Bu ne demek? Kare dikdörtgenin bütün özelliklerini kapsıyordur. Evet, gelelim paralel kenara. Paralel kenardaki açı ile ilgili karşılıklı olan açıları eşittir. Ve bununla ilgili bir notum daha var. Birbirini takip eden açıların toplamı yüz seksen derecedir. Bunu birbirine komşu olan açılar şeklinde de söyleyebiliriz. Kenar uzunluklarından bahsedecek olursak karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı kenar uzunlukları derken yani bu kısa kenarla bu kısa kenar, bu uzun kenarla da bu uzun kenarın birbirine eşit olduğundan bahsediyor. Burada bahsettiği açı dediğinde ise bu dar açıyla bu dar açı birbirine eşit oluyor. Fakat buradaki geniş açıyla buradaki geniş açı birbirine eşit oluyor. Birbirini takip eden açıların toplamı yüz seksen diyor. Örneğin burası otuz derece ise burasının yüz elli derece olması gerekiyor. Yine birbirini takip eden açılar var. yüz elli ise otuz. Buradan da söyleyebiliriz. Karşılıklı açılar eşittir. Buradan da söyleyebiliriz. Yine karşılıklı açılar eşittir. yüz elli derece diyebiliriz. Karşılıklı kenarları paraleldir. Evet, karşılıklı kenarlar zaten eşit ve aynı yöne bakıyor. Fark ettiyseniz aradaki mesafelerim eşit demektir. Bu da paralelliği gösteriyor. Köşegenleri birbirini ortalar. Ama bakın eşit demiyorum. Birbirini ortalar. Yani bu köşegenle bu köşegen birbirine eşit değildir. Bu bir uzunluk. Şöyle işaret koyalım. Bu da diğer uzunluk. Sadece ortadan böldüğünü bize vurguluyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta orası. Toparlayacak olursak paralel kenarın özellikleri neler? Karşılıklı açıları olan karşılıklı olan açıları eşittir. Birbirini takip eden açıların toplamı yüz seksen derecedir. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı kenarları paraleldir. Köşegenleri birbirini ortalar. Gelelim eşkenar dörtgene. Galiba ilkokulda bunu çoğunuz baklava dilimi olarak öğrendiniz. Gelelim baklava dilimimize. Baklava dilimimizle ilgili açılarla ilgili söyleyeceğimiz paralel kenarla aynı aslında. Yani ne? Karşılıklı açıları eşittir. Bütün kenar uzunlukları eşittir. Hangi dörtgen gibi olduğunu düşünün siz bu arada. Karşılıklı kenarları paraleldir. Ve köşegenleri Birbirini ortalar. Söylediğimiz özellikleri dik ortalar. Söylediğimiz özellikleri yaparken bir yandan da gösterelim. Karşılıklı açıların eşit olması, yani buradaki açım her neyse karşısındaki de aynısı oluyor. Buradaki her neyse buradaki de aynısı oluyor. Bütün kenar uzunlukları eşit diyor. Bu dört kenarım içinde eşit olduğunu gösteriyor. Köşegenler için çizecek olursam, köşegenlerim hem birbirlerini ortalıyorlar bu şekilde, hem de dik kesişiyorlar. Dikkat ettiyseniz köşegenleri dik kesişen iki tane dörtgenim var. Bunlardan biri eşkenar dörtgen, diğeri kare. Bunları not almayı mutlaka mutlaka yapın. Unutmayın. Geldik bunların ağ babası yamuğa. Yamukla ilgili ilk söyleyeceğimiz şey nedir aslında? Belki de tek söyleyeceğimiz bile diyebiliriz. O da bu. En az bir çift paralel kenarı vardır. Bu çok önemli. En az bir çift paralel kenarı vardır. Ve paralel kenarlar arasındaki komşu açılarımın toplamı yüz seksen derecedir. Bu ne demek oluyor? Şimdi en az bir tanesi paralel. Benim çizdiğim yamuk için paralel olan kısım burası. Bunların arasındaki açılar dediyse şu kısımla bu kısım bir ayrı oluyor. Burasıyla burası da başka bir açı. Yani burada dört tane farklı açı var aslında. Diyelim ki şuraya yirmi derece olsun. Burayı yüz seksen olabilmesi için yüz altmış derece kalıyor. Varsayalım ki burası kırk derece olsun. Burası yüz kırk derece oluyor. Siz farklı yamuk tipleri de görebilirsiniz. Bunların eğer şu iki açısı birbirine eşitse bir ikizkenar yamuk olabilir mesela. Veya dimdik iniyordur. O zaman dik yamuktur. Bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Burada yine bir kuru kafamız var ki önemli. Kare, dikdörtgen ve eşkenar dörtgen yamuğun özel bir halidir. Bu ne demek? Çünkü yamuğun tanımında şöyle bir şey geçiyordu. En az bir çift paralel kenarı vardır. E, karede, dikdörtgende, eşkenar dörtgende de en az bir tane paralel kenar her zaman olduğu için bunlar aynı zamanda bir yamuktur demek doğrudur.
Evet, bugün sizlerle kare, dikdörtgen, paralelkenar, eşkenar dörtgen ve yamuk olacak şekilde dörtgenleri öğrendik. Bunların özelliklerinden bahsettik. Sizden bir isteğim var. Bu özellikleri öğrendikten sonra bu özellikleri içeren bana bir robot resmi çizmenizi istiyorum. Bence başarabilirsiniz. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.